Dijital saat uygulaması. Kullanacağımız kodlar: değişken tanımlama, if else, while, set interval, date bölümleme, dynamic text. Saatin yazılacağı text alanını oluşturuyoruz. Değer yollayacağımız için dynamic text yapıyoruz ve instance name'ine saatimiz yazıyoruz. Kod sayfasını F9'da açıyoruz. Ya da pencere, eylemlerden de açabiliriz. Sistem tarihini zaman değişkenine atıyoruz. Saniye, saat ve dakikayı saatimizde kullanmak üzere bölüyoruz. Saatimiz dinamik text'ine bu ayırdığımız değerleri atıyoruz. Çalıştırdığımızda programımız bir kereliğine girip çıkacağı için bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Bunun için set interval kullanabiliriz. Set interval için birden sonsuza kadar çalışan bir döngü diyebiliriz. Zaman aralığını kendimizin belirleyebildiği ve yapacağımız koşullarla istenilen anda durdurabildiğimiz koddur. Fonksiyonumuzu da oluşturduktan sonra çalıştıralım. Zaman değişkenini direkt saatimiz text'e neden atmadığımızı düşünebilirsiniz. Sistem saatimizi yazdırdığımız zaman gün, ay, saat, meridyen, yıl geldiğini görüyorsunuz. Ama bize sadece saat lazım. Bunun için sadece saati aldık ve bölümlere ayırdık.
İki basamaklı olmayan saat, dakika ve saniye başında sıfır olmadan yazılır. Bunun için de başlarına sıfır ekleyelim ve saatimize AM, PM ekledikten sonra son halini çalıştırıp test edelim.